Akdeniz ekosistemi için bir Mayıs bir Kasım arası yangın sezonu olarak nitelendiriliyor. Alanya'da havaların ısınmasıyla birlikte orman yangınları ile ilgili riskli dönemde başladı. Alanya Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez vatandaşlara dikkatli olun çağrısı yaptı. İklim değişikliğinin de etkisiyle büyüklükleri ve sayıları artan orman yangınları hakkında Alanya Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez bilgi verdi. Yangın sezonu öncesi yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi veren Sönmez, köyde yaşayan vatandaşlara, öğrencilere, imamlara, askeri birliklere yangın ile ilgili eğitim toplantısı yapıyoruz. Kışın kullanılamaz hale gelen orman yollarını trafiğe açık hale getiriyoruz. Orman İşletme Müdürlüğümüzde bulunan dört tane yangın gözetleme kulesinin bakım onarımını yapıyoruz. Ekiplerimizin yangın mevsiminde yedi yirmi dört görev yaptığı on üç on dört ayrı noktada binalarımız var. Bütün personelimize her sene Bucakoluk deposunda Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'nün de katılımıyla işbaşı eğitimi yapıyoruz. Eksik ekipmanları temin edip denetliyoruz. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitim verilir. Tutanağa bağlanılır ve imza altına alınır. Bu sene ikinci bir helikopter görev yapacak. Emekli olan personel yerine yeni personel için ihale yapıldı. on beş Haziran'da üç tane yeni ekip, dört ay süreyle takviye için görev yapacak, dedi. Geçmiş yıllarda Alanya'da çıkan orman yangınlarının yaralarını sarmak için ellerinden geleni yaptıklarını belirten Sönmez, Büyük Güzelbağ yangınında çıkan fidanların gençlik ve kültür bakımlarını yapıyoruz. Bunun için yüzün üzerinde kişi sahada çalışıyor. Geçen yıl Dimçayı'nda çıkan yangının olduğu yere iki virgül beş ton kızılçam tohumu attık. Sapadere'de iki bin on yedide çıkan yangın sonrası attığımız tohumlar insan boyuna geldi. Seyreltme işlemini de yaptık. Ormanlarımıza çocuk gibi bakıyoruz. Yangın sezonunda yüz seksen bir personelin tamamı yangın organizasyonuna dahil oluyor, diye konuştu. Yangın sezonuna hazır olduklarını belirten Sönmez, dört tane yangın gözetleme kulemiz var. yirmi dört tane yangın havuzu ve göletimiz var. Helikopter ve arazözlerin su alabilmesi için kuş uçumu beş kilometreye bir dört yüz sekiz yüz ton arasında su toplama çukuru planımız olur. Bu sene Bayırkozağacı'nın girişinde bir tane planladık. İhalesi bölge müdürlüğünce yapılacak. on hizmet aracımız var. on üç tane arazözümüz var. üç tane on iki tonluk su ikmal aracımız var. bir tane dozerimiz var. bir tane gireyderimiz var. bir tane kepçemiz var. Helikopter sayımızı bu yıl ikiye çıkartıyoruz.
doksan dokuz tane de yangın işçimiz hazır, ifadelerini kullandı. Vatandaşlara dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulunan Sönmez, ormanlar kamu malıdır. Bütün kamunun koruması bir unsurdur. Yazın havanın kritik olduğu, hava rutubetinin yüzde yirminin altına düştüğü, poyraz olan ve sıcaklığın arttığı zamanlar bizim için kritik zamanlardır. Bu gibi zamanlarda Alanya Kaymakamlığı ile koordineli şekilde uyarılarımızı yapıyoruz. Yazın açık alanda ateş yakılmamalı. Çiftçilerin bu konuda dikkatli olması lazım. Piknik yapanların dikkatli olması lazım. Yaşlı, engelli ve çocuklara sahip çıkılması gerekiyor. Yangını çıkaran kişi tespit edilirse çok büyük yaptırımları var. Biz çıkabilecek olan yangınlara hazırız. Ancak vatandaşlarımızdan dikkatli olmalarını istiyoruz dedi.